Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Rabbi şrah li sadri ve yessir emri ve ahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenu ctenibu kesiran minezzanni. İnne ba'de zanni ismun ve la tecessesu ve la yagtab ba'dukum ba'da. Eyyuhibbu ahadukum en ye'kule lehme ahihi meyten fekerihtumuh. Vettekullah innallaha tevvabur rahim. Sadakallahul azim. Suretül Hucurat. Hucurat suresi. Ayet on iki. Meyteten fekerihtumuh diyor. En yekule lehme ahihi diyor ayet-i kerimede. Sizden herhangi biriniz ölmüş olan kardeşinin etini yemek ister mi diyor. Değil mi diyor? Tiksindiniz değil mi diyor ayet-i kerimede Cenab-ı Hak. Hatırladınız mı bu ayeti? Evet. Hucurat suresi on ikinci ayet. Baştan okuyalım. Cenab-ı Hak buyuruyor ki ya eyyühellezine amenu diyor. Ya eyyühellezine ya eyyühen nas demiyor. Ey insanlar demiyor. Ey iman edenler diyor. Yani iman etmiş olan Müslümanlara sesleniyor. Bize sesleniyor. Zannın çoğundan sakının. Zan. Zan nedir? Birisinin hakkında zannettiğin şeylere zan deniyor. Kesin olmayan. Kesin olmayan, ortada delil olmayan bir takım konularda birilerinin hakkında iyi ya da kötü, iyi olanla hüsnü zan deniyor, iyi zan, kötü olanla da su-i zan deniyor, kötü zan deniyor. İşte diyor bundan diyor Cenab-ı Hak sakının. Yani neyin ne olduğunu bilmeden, araştırmadan insanların hakkında arkadan ileri geri konuşmayın. Çünkü bazı zanlar günahtır. Dedik ya, zan iki türlü. Biri suizan, biri hüsnü zan. Hüsnü zan iyi zanda bulunmak. Ya birisi geliyor sana falanca adamı nasıl tanıyorsun diyor. Sen de diyorsun işte o iyidir diyorsun. Yani tam bilmesen de o iyidir işte. O Allah'ın kuludur vesaire diyorsun. O kişi hakkında iyi şeyler söylüyorsun. Bu hüsnü zana giriyor. Bu iyi. Bunda sıkıntı yok. Ama adamın sen kötü olduğunu bile bile de iyi der de karşıdaki soran insanları kandırırsan o zaman sıkıntılı. O ayrı bir şey. O kandırmaya girer, o ayrı. Ama onun haricinde bir de diyor zannın bazısı kötüdür, günahtır. Hangisi? Suizan. Bilmiyorsun. Adamın hakkında veya kadının hakkında veya şahsın hakkında ileri geri konuşuyorlar. Konuştukları şey var mı yok mu bilmiyorsun. Bir bilgi sahibi değilsin. Ama ortaya atılan dedikodunun arkasına takılıyorsun. Sen de aynı dedikoduyu yapıyorsun. Bunun adına suizan deniyor. İşte bu zan diyor Cenab-ı Hak günahtır diyor. Günah. Bunu yaptığın an diyor yazılır hanene diyor.
Ve ardından ayet-i kerimenin de devamında diyor ki Cenab-ı Hak, gizlilikleri araştırmayın. Yani kişilerin bir takım gizli hallerini öyle fazla kurcalamayın, debertlemeyin. He. Şimdi adam kız istemeye gidecek. Kız nasıl birisi, ailesi nasıl birisi? Çünkü evlilik yapacak. Ha bu tür konularda araştırma yapabilirsin. Bu sıkıntı değil. Ama kalkıp da ben şu adamın açığını nerede bulabilirim? Şu adamın nerede ayıbı vardır? Şu adamın nerede bir pisliği vardır? Ben bunu bulayım da çamaşırlarını ortaya sereyim de ben bunu bir alaşağı edeyim ya da ne bileyim ben buna şantaj yapayım ve benzer bir takım şeylere girdiğin zaman bu suizanla giriyor. Kötü zanla giriyor ve gizli halleri araştırmaya giriyor. Diyor ki Cenab-ı Hak araştırmayın diyor insanların gizli hallerini. Kişinin yaptığı şey eğer açıkta değilse, aşikar yapmıyorsa araştırmayın. Adam içiyor. Meyhanede içiyor. Zaten aşikar. Onu araştırmana gerek yok. Ama adam içiyor. Yalnız bir kıyıda köşede içiyor. Kimsenin görmediği yerde, evinin bir yerinde, ne bileyim kuytu bir yerde içiyor. Gidip de onu araştırıp da ortaya yere sermeyin diyor yani. Çünkü insan bu yani, herkes günah işleyebilir. Yani o günahı işleyenin işlediği günahı zaten Cenab-ı Hak görüyor zaten. Ona gereğini yapıyor zaten. Zaten münker ve nekir var değil mi sağ solda? Devamlı yazıyor. yirmi dört saat zaten yazıyor. Senin araştırıp da ne geçecek eline? Yani gizli kapaklı bir yerde adam bir şey çeviriyorsa onu da ortalık yere sermeyin diyor. Birbirinizin gıybetini yapmayın. Hani ya eyyühellezine amanu dedi ya, ey iman edenler, ey Müslümanlar, birbirinizin gıybetini yapmayın. Nedir o? Birbirinizi çekiştirmeyin. O şunu yaptı, bu bunu yaptı. Onun kaşının üstünde göz var, öbürünün affedersin ağzının üstünde burnu var. Birbirinizi arkadan atıp tutmayın. Ya onun sülalesi şöyleydi de bunun sülalesi böyleydi. Geçenki cumada da dedik yani beş, e, dört şey var cahiliye döneminden kalma. Onlardan bir tanesi de soy sopla övünmektir dediydik yani. Hadis-i şerifte Peygamber Efendimiz öyle diyordu. Ki kıyamete kadar da zaten Müslümanların içinde olacak cahiliye adetlerinden bir tanesi demişti. Onun hesabı birbirinizin gıybetini yapmayın. Birbirinizi arkadan atıp tutmayın. Dedikodu yapmayın. Hani diğer, hani halk arasındaki tabiri dedikodu. Atıyor birisi ortaya bir laf, arkasından gidiyor. Yani kuyruklu yıldız gibi, yani adam başta söylediği yalana en sonunda dönüyor dolanıyor. Lan ben böyle mi dediğin diyor yani. on kişiyi dolanıyor, yalan geliyor. İlk baştaki yalanı söyleyene geliyor. Lan ben bu yalanı böyle atmadıydım ki diyor. Yani öyle bir kuyruklu hale geliyor ki. İşte dedikodu bu. Bunu yapmayın diyor. Ve ardından Cenab-ı Hak ne diyor işte? Demin ki okumuş olduğumuz. En ye'küle lehme ahihi meyten fekerihtumuh.
Biriniz, sizden herhangi biriniz ölmüş olan kardeşinin etini yemekten hoşlanır mı? Ha, cenazeleri kaldırıyoruz. Değil mi? Kaldırdığın o cenazeden şöyle bir iki ısırık almak ister misin? Bir tadına bakayım der misin yani? Musalladaki cenazeni tadına bir bakayım der misin? Allah diyor ha, başkası demiyor bunu. Ölmüş olan kardeşinizin etini yemek ister misiniz diyor ya Allah diyor. Yani senin yapacağın dedikodu, arkadan atacağın, atacağın iftiralar. İftira ayrı bir şey. Onunla ilgili de hadis-i şerif var zaten de. İftira daha ayrı bir boyut. O daha bir üst seviye. Yani dedikodu. Birisi bir laf atıyor ortaya, sen de arkasına gidiyorsun, aynı lafı sen çoğaltıyorsun. Bunun adına dedikodu deniyor. Ve Cenab-ı Hak diyor ki siz dedikodu yaptığınız zaman diyor, yapmış olduğunuz iş diyor, ölmüş olan kardeşinizin. Yani musallada yatan o cenazeden bir iki ısırık veya üç beş ısırık alıp yemekle eş değerdir diyor ha. Allah diyor. Hucurat suresi on ikinci ayette diyor. Ha ölünün etini yemişsin, ha onun dedikodusunu yapmışsın diyor. Ama ne yapıyoruz biz? Biz o biçim Müslümanız. Allah ne diyorsa tam tersini yapıyoruz maalesef. Allah diyor ki dedikodu yapmayın. Biz her yerde dedikodu yapıyoruz yani. Dedikodudan asla geri durmuyoruz. Evet. Ve ayet-i kerimenin arkasında diyor ki Cenab-ı Hak, meyten fekerihtumuh diyor. Bakın diyor, bundan tiksindiniz değil mi? Yani bir ölmüş insanın etinden gideceğim, birkaç ısırık alacaksın, yiyeceksin. Yer mi insan ya? Normal bir insan yer mi? Ha, yamyamsa yer belki. Bazı yamyamlar yiyor yani. İnsan eti yiyen yamyamlar da var ha. Şimdi size belki şey gelebilir, garip gelebilir. Bugün e, dünyanın birçok ülkesinde artık bu başlamış. Geçen önüme denk geldi, baktım ben. Japonya'da vatandaş e, böyle e, büyük kelli felli şeyler var. E, dükkanlar var. Lokantalar. Gidiyor oradan kredi çekiyor ve bu yasal hale getirmiş. Devlet tarafından yasal yani. Yasama altına alınmış yasal. Kredi çekiyor. Öldüğü zaman kredinin karşılığı bak ödeme yapmıyor. Ödemesi şöyle. Öldüğü zaman o kişinin eti budu kemiği o lokantaya ait. İnsan eti satıyor adamlar orada. Pişirip lokantada insan eti satıyor ve bunun da yiyicileri var orada. Ve bunu yasal hale getirmişler. Yani bize bize tabii çirkin geliyor, tiksinti yapıyor. Yani aklı başında olan bir insan zaten tiksinir ya. Yiyecek başka bir şey mi bulamadın da sen öyle eti yiyeceksin? He, ama orada işte bunu yasal hale getirmişler. Sadece Japonya'da değil, bu Çin'de de var. Ve Avrupa'nın bazı ülkelerinde de var maalesef. Yani insan eti yiyorlar. Yeniyor yani. Yem, yemiyorlar değil yani. Yamyamoğlu yamyamlar, insanoğlu insanlığını kaybedince, fıtratını unutunca, o Allah'ın hani diyor ya İslam fıtratı üzere yarattı herkesi. Dünyaya gelen her çocuk dünyaya gelirken İslam fıtratı üzere geliyor. Sonra ne oluyor diyor Peygamber Efendimiz?
Onları diyor ailesi, çevresi ve benzeri bir takım etkiler neticesinde ya Hristiyan oluyor ya Yahudi oluyor, ya başka bir dine mensup oluyor, ya ateist oluyor, ya Budist oluyor, bilmem ne oluyor, bilmem ne oluyor. Bir sürü ist var. Bunlardan herhangi biri oluyor. Nasıl oluyor? İşte öyle oluyor. Çevre etkisiyle, ana baba etkisiyle, ee, hani derler ya, argo tabir, baka baka açılır derler ya bizde. Onun hesabı baka baka açılıyor. Atasözü vardır, üzüm üzüme baka baka kararır derler ya. Onun hesabı o da o şekilde e, ne yapıyor? O dine mensup oluyor. Peygamber Efendimiz ne buyuruyor? Bana diyor arkadaşını söyle, yani arkadaşlık yaptığın kişiyi söyle, ben de sana dinini söyleyeyim diyor. Bir başka hadis-i şerifte de diyor ki Peygamber Efendimiz, kişi arkadaşının dini üzeredir. E atalar da buna ne yapmış? Bir uydurma yapmış, bir atasözü koymuş. Ne demişler? Körünen yatan şaşı kalkar. Yani sen kiminle arkadaşlık ediyorsan illaki onun huyuna, suyuna vesaire şeyine uyuyorsun. Onun hesabı işte Allah Teala da bizi bu ayeti kerimede, Hucurat Suresi on ikinci ayeti kerimede uyarıyor. Dedikodu yapmayın. Arkadan kovuculuk yapmayın. Aslını astarını bilmediğiniz bir takım langırtıları, lafları, sözleri, hani derler ya, karılar hamamını geç derler ya, hani kadınlar e, yani dedikodu yapmak aslında kadınlara mahsus bir şeydir yani tabir olarak, ama lakin yani artık kadınları geçti bu iş. Bizim emeklilerin hepsi zaten dedikodu yapıyor. Yapacak bir şey bulamayınca oturdu mu herkes hmm, tabii canım hmm, evet. E, emeklimiz zaten oturdu mu dedikodudan başka bir şey yapmıyor. Ama bak Allah uyarıyor. Yaptığınız iş diyor. O yaptığınız dedikodu diyor. Musallada yatan cenaze namazını kıldığınız o cenazenin etinden üç beş ısırık almayla eşdeğerdir. Anladınız? Var mı canı çeken cenazeden böyle birkaç ısırık almak isteyen var mı işinizde? Arkadan da Allah ne diyor? Değil mi diyor? Tiksindiniz değil mi diyor. O yüzden akıllı olmak lazım. Yani ölünün etini yemekle eşdeğerdir diyor dedikodu yapmak Allah-u Teala. Allah diyor, başkası değil bak Hucurat on iki. Aklımızı başımıza alalım. Evet. Ayet-i kerimenin devamında Cenab-ı Hak diyor ki Allah'a itaatsizlikten de sakının. Allah tövbeleri çok da kabul etmektedir. Rahmeti sonsuzdur. Yani şimdi bu ayeti duydunuz. Yani dedikodu yapmak, onun bunun arkasından kovuculuk yapmak, aslı astar olmayan bir takım lakırtıları oraya buraya yaymak neymiş? Ölmüş cenazenin etinden yemekle eşdeğerdir diyor Cenab-ı Hak. Ha bunu duydun, bunu gördün, tövbe ettin. Ha o zaman diyor tövbe edin diyor, bir daha yapmayın. Bir daha yapmayın ki Allah da sizin tövbenizi kabul etsin diyor. Ve Allah'ın rahmeti sonsuzdur diyerekten ne yapıyor? Bizleri Cenab-ı Hak uyarıyor. Allah cemi cümlemizi dedikodu yapmaktan muhafaza eylesin.
Evet. An Ebi Berzetel Eslemiyyi kâle Resulullah ya mâşere men âmene bilisânihi ve lem yedhulil îmânu kalbehu la ta'tabul müslimîne ve la tettebi'u evratihim fe innehu men itteba'a evratihim yettebi'illahu evratehu ve men yettebi'illahu evratehu yefdahu fi beytihi. Ebu Davud ve Sünen Ebu Davud ve Sünen-i Tirmizi'de geçen bir hadis-i şerif. İki tane hadis kitabında, Kütüb-ü Sitte demiş olduğumuz altı büyük hadis kitabından iki tanesinde geçen bir hadis-i şerif. Bak kaç tane geçti? Dört tane mi? Beş tane mi geçti? Ben saydım da unuttum sayısını. Avrat geçiyor. Avrat, avrat. Hani dedik ya biraz önce, dedikodu yapmak avrat işidir. Kadınlar gibi dedikodu yapmayın. Karılar hamamını geçti derler ya argo tabir. Bak burada da avrat kelimesi geçiyor. Bakalım ne diyor hadis-i şerifte? Ebu Berze el-Eslemi'den rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem insanlara şöyle seslenmiştir. Yani peygamber ne demiş? Ey diliyle iman edip, yani ağzıyla ben iman ettim. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh dedim diyen ama kalbine iman girmeyen topluluk. Dille söylüyor ama kalpte yok. E dille söyleyip kalpte söylemeyen ne oluyor? Hani fıkıhta tabiri ne diye geçiyor? Üç grup insan var fıkıhta. Mümin var, kafir var, bir de bu ikisinin arası var. Ne ikisinin arası? Münafık. Münafık ne yapar? Diliyle he der, kalbiyle tam tersini der. Ki Bakara suresinde ayet-i kerimede de zaten ne diyor münafığı tarif ederken Cenab-ı Hak? Müslümanların yanına gelirler, biz sizdeniz, biz de sizin gibi iman ettik derler diyor. Ama şeytanlarının ve kafirlerin yanına vardıkları vakit biz onlarla dalga geçiyoruz derler diyor ya. İşte münafığın tarifi bu. Diliyle ben iman ettim diyor, kalbiyle yok. Kalpte iman yok. Ve peygamber de ne buyuruyor? Ey diliyle iman edip de kalbiyle iman etmeyen topluluk! Müslümanların gıybetini yapmayın. Neymiş? Yani diliyle iman edip kalbiyle iman etmeme özelliği münafıkların özelliği. Ey topluluk diyor onlara ve peygamber ardından ne diyor? Ardından dediği şu: Müslümanların gıybetini yapmayın. Münafıklara diyor. Yani neymiş? Gıybet yapmak, dedikodu etmek münafıklık alametiymiş. Münafıklıkmış. Yani Müslüman gıybet yapmaz diyor.
Ve onların ayıplarını araştırmayın. Kime diyor burada yine? Münafıklara diyor. Yani gıybet edenlere, dedikodu edenlere diyor. Ama maalesef biz Müslüman toplum olarak bizde her türlü vasıf mevcut. Kafirlerin vasfı da üzerimizde, münafıkların vasfı da üzerimizde. Biz sadece Müslümanlığın ve İslam alametinin e, işaretlerini üzerimize alamamışız. Onun haricinde ne kadar şeytani vasıf varsa hepsini Müslümanlar olarak üzerimize toplamışız. Ve şeytan ne emrediyorsa maalesef toplum olarak onu yapıyoruz. Ama işte bak Peygamber de uyarıyor burada. Dedikodu etmek, onun bunun arkasından atmak, kovuculuk etmek münafıkların alametiymiş. Ve bunu yapmayın diyor ve Müslümanların diyor dedikodusunu yapmayın. Onların diyor ayıplarını araştırmayın. Ey münafıklar diyor. Ey diliyle iman edip de kalbiyle iman etmeyenler diyor burada hadis-i şerifte. Her kim onların ayıplarını araştırırsa, yani Müslümanların ayıplarını araştırırsa Allah da onların ayıplarını araştırır. Yani kuyu kazarsan senin kuyunu da Allah kazar diyor burada hadis-i şerifte. Allah kimin ayıbını da araştırırsa onu diyor evinde bile olsa rezil eder diyor. Evet, bugün zaten görüyoruz ya bunu, yaşıyoruz yani. Adam birisinin kuyusunu kazmaya çalışıyor, sonra bir bakıyorsun herifin bütün kirli çamaşırları ortaya çıkıyor. Birini rezil edeyim derken kendisi cümle aleme rezil oluyor. Evinde bile rezil ederim ben diyor Cenab-ı Hak. Buradaki e, uyarı kime? Münafıklara. Zaten Müslüman diyor dedikodu yapmaz diyor. Yapamaz diyor, yapmaması lazım diyor. Yapıyorsa diyor o münafıklaşmıştır diyor hadis-i şerifte. Yani dedikodu etmek, onun bunun arkasından atıp tutmak Müslümanın işi değildir diyor hadis-i şerifte. Okumuş olduğumuz ayet-i kerimede Hucurat on ikide ise yapılan işi, yapılan dedikoduyu yapan kişinin ölmüş olan kardeşinin etini yemekten daha beter durumda olduğunu Allah bize bildiriyor. Ya bunları biliyoruz. Ayet ortada, hadis ortada ama maalesef bugün Müslüman olarak baktığımız zaman kadın erkek fark etmiyor artık ülkemizde. Herkes iki kişi bir araya geldi mi çok güzel dedikodu yapıyor. Dedikodu. Demek ki dedikodunun dinde yeri yok. Bunu yapanlar Müslüman olamaz diyor Peygamber Efendimiz. Dedikodu yapmak münafıklığın alametidir diyor. Münafıkların özelliğidir diyor. Ve uyarıyor. Cenab-ı Hak cemi cümlemizi münafıklık özelliklerini üzerimizde barındırmaktan muhafaza eylesin. Evet. Ezan vakti de gelmiş.
Diğer konuya geçmeden geçen bayramdan kalma bir mevzuyu da burada bir konuşalım. İnşallah. Bayram namazına gelenler olduysa bayram namazını üç aşağı beş yukarı hatırlarlar yapılan vaazı. O vaazda bir konudan bahsetmiştik. Demiştik ki orada bayram namazı kılınacak, bayram kutlayacağız. Bayramı kimler kutlar? Bunun üzerinde ee, biraz konuşmuştuk. Demek ki beş altı yüz kişinin içinde bir kişi yanlış anlamış konuşulanı. O da gitmiş yanlış yerlere aksettirme yapmış. Şimdi mevzuyu bir anlatalım. Ondan sonra da e, mütalasını yaparız inşallah. Demiştik ki yani bayram namazı vaazında o zaman bayram, Ramazan bayramı, Ramazan bayramını kimler kutlar? Ramazan bayramını bir ay boyunca Ramazan-ı Şerif'i usulüne uygun şekilde yerine getiren, yani Ramazan boyu herhangi, bak orada bir de belirtmiştik üstüne basa basa, herhangi bir mazereti varsa o ayrı. Yani adam hastadır, düşkündür, yaşlıdır. Yani oruç tutacak takati yoktur. Onlara zaten Allah müsaade etmiş. İmkanı varsa onun otuz gün üzerinden fitresini, fitre miktarında söylediydik. Üzerinden verir, kurtulur ondan. O ayrı. Onun haricinde hiçbir mazereti olmadığı halde keyfe keder oruç tutmayan, oturup da Ramazan boyunca bir vakit namaz kılmayan, yönünü kıbleye dönüp de Allah'ın huzuruna durmayan, orucun özelliği dile sahip olmak ve her şeyine sahip olmak. Orada burada onun bunun arkasına dedikodusunu edip, ona buna haksızlık edip ve benzeri bir takım Allah'ın yasak kılmış olduğu, haram kılmış olduğu fiilleri yapan insanlara bayram gereksiz demiştik. Ancak ve ancak layıkıyla Ramazan-ı Şerif'i yaşayıp karşılığında bayram günü gelip bayram namazına gelen insanların bayram etmesi daha uygundur. Ki Peygamber de zaten böyle söylüyor demiş idik. Ama tabii vatandaş bunu başka türlü anlamış. Artık bilemiyoruz yani neden, ne şekil, ne sebeple ne anladı bilemiyoruz. Belki yarası var gocundu, onu da bilemiyoruz. Netice itibarıyla yani yanlış yerlere yanlış şekilde bir takım aksatmalarda bulunmuş yani. Yani bir lafı önünü arkasını bilmek lazım. Belki de yani bizim konuşmuş olduğumuz bu lafın ön kısmından haberi yoktu bu şahsın. Sonradan geldi girdi, bilmiyoruz. Yani netice itibarıyla söylenmiş olan bir sözün önüne ve arkasına bakmak lazım. Önüne ve arkasına bakacaksın, ondan sonra ona göre şeyde bulunacaksın. Varsa da bir sıkıntın, e biz burada konuşuyoruz. Bir yere gitmiyoruz kardeşim, buradayız. Gel söyle, bize söyle önce. Gel bize söyle. Yanlış anladıysan yanlış anlaşılan yer düzeltilir. Eğer biz yanlış konuştuysak biz de yanlış konuştuğumuz şeye bakarız, biz de düzeltiriz. Sıkıntı değil.
Ama lakin işte ne, ne derler? Sinek ufaktır ama çorbaya düşünce mide bulandırır hesabı. Bu tür şeyler oluyor. Biz de olmasın diye artık bundan sonra ben karar aldım. Şu an burada ses kayıt yapıyorum. Ama yani cuma e, vaazlarını burada telefona ses kayıt yapıyorum. Yarın bir gün birisi ileri geri konuştuğu zaman açıvereceğim buradan kaydı. Yani şimdi adam hiç namaz kılmamış, Kabe'ye dönmemiş, kıbleye dönmemiş, hayatında namaz kılmamış. Ramazan boyu oruç tutmamış, hiçbir mazereti olmadığı halde. E Allah'ın haram kıldığı her türlü haltı da yemiş Ramazan boyunca. E ondan sonra sen niye arkadaş bayram yapıyorsun? Senin üzerine bayram e, vacip değil ki. Yani Ramazan bayramı, Ramazan-ı Şerif'i adam gibi ifa eden, adam gibi yaşayan, yaşayanın üzerine zaten vacip. Senin üzerine zaten vacip değil ki. Değil mi yani? Biz bunu dedik. Ama tabii vatandaş lafın önünü arkasını bilmediğinden dolayı belki de duymadı. Şimdi günahına da girmemek lazım. Yani bizim bayramdaki konuşmuş olduğumuz e, mevzu bundan ibaret idi. Tabii farklı şekilde aksettirmişler. Biz de onu hallettik orada. O sıkıntı değil ama bir daha sıkıntıya düşmeyelim diye de yani burada ses kaydı almayı da şey ettik yani. İnşallah bundan sonra böyle devam edeceğiz. Yani konuştuklarımızdan, söylediklerimizden gocunan olursa ya da yanlış anlayan olursa ya birinci el biz buradayız. Gelin bize sorun, söyleyin. Ya yanlışlık bizdeyse düzeltiriz. Yok değilse nerede e, sıkıntı varsa onu da izah ederiz. Olay olur biter. Yani birinci elden bu işi halletmeye bakalım inşallah. Cenab-ı Hak cemi cümlemizi inşallah Cenab-ı Hakk'ın emrettiği şekilde Kur'an'a ve sünnete uyup bir hayat yaşayan kullarından eylesin inşallah. Namaz çıkışı e, sizlerden yardım toplanacak. Mamak'taki iki üç tane camimiz için ve bir tanesi de benim eski görev yapmış olduğum Çamlıdere'deki Ali Semerkandi Hafızlık Kur'an kursu var. Diyanete bağlı. Oranın ihtiyaçları için. Ki Çamlıdere ufak bir yer. Yani yedi sekiz bin nüfusu var. E orada da bayağı bir öğrenci oluyor yani. yirmi beş otuz tane öğrenci oluyor. Yatılı kalıyor orada. Her türlü ihtiyaçları oluyor. Yani orada da o çocuklar yetişiyor yani. Özellikle de Çamlıdere'deki bu Hafızlık Kur'an kursu için inşallah yardım toplanacak. Cenab-ı Hak şimdiden yapmış ve yapacak olduğunuz yardımlarınızı kabul eylesin inşallah. Ve selamun alel mursalin ve selametun alel müminin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain.